Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Bir dönüm arazi içerisinde iki tane çok güzel villamız var. beş artı bir, bir tane de böyle çamaşır odası gibi, depo gibi bir alanımız var. Orayı da sayarsak altı artı bir. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. sekiz buçuk ile dokuz milyon arasında fiyatları değişiyor. Biz sekiz buçuk milyon olanı izleyeceğiz arkadaşlar. Denize çok yakın. Martı sitesinin hemen bitişiğindeyiz. Denize mesafemiz yüz yüz elli metre mesafede. Birazdan yukarıdan manzarayı da göreceksiniz. Güzel bir villa izleyeceğiz. Bahçeyi gezeceğiz. Ardından evin içerisine bakacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi güzel bir villa. İki tane villamız var. İkisinin de girişi farklı. İkisinin de araç park yeri farklı. Aslında birbirinden tamamen bağımsız. Sadece bir dönüm bir arazi içerisinde yapılmış iki adet var. İstenirse giriş kısmının iki yanına da zaten ağaçlar dikilmiş. Alüminyumla da kapatılabilir ya da farklı bir biçimde de kapatılabilir ama bu çam ağaçları zaten kapanmış olacak. Diğer villamız arka tarafta. Gördüğünüz gibi sınırlar belli. İkisinin de kendine ait müstakil bahçesi var. Yürüyüş yolu yapmışlar böyle, çok da güzel olmuş. İki tane yemyeşil bir ev. Çok da güzel bir ev. Artı deniz manzarası olması da büyük bir avantaj. Burada daha önce çok yer tanıttık. Burası laminat görünümlü, farklı böyle rengarenk seramiklerle kaplanmış. Biraz daha böyle kış bahçesi tarzında da yapabilirsiniz ya da işte güneş batımında. Mesela şu an saat kaç? Bunu da söyleyelim. Beş buçuk gibi bir saatte burası gölge oluyor. Çıkıp oturabileceğiniz, yaşam alanı haline getirebileceğiniz bir alanımız var. Giriş kapımız burada. Birazdan bakacağız. Yine peyzaj çalışması güzel olmuş. Çiçekler, böcekler her tarafta mevcut. Çok da güzel. Şimdi burada havuz değil, jacuzzi sistemi yapılmış. Çünkü denize çok yakınız. Yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafedeyiz. Gayet güzel bir, geniş bir jacuzzi yapılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten harika da bir görüntüsü var. İnsanın hemen giresi geliyor. Soğuk suda jacuzzi daha da güzel oluyor. Sıcak su güzel ama soğuk suda daha da güzel oluyor. Özellikle bu yaz sıcağında muhteşem bir görüntüsü var. Oturma yerleri zaten yapılmış etrafına. Çocuklar için yüzme havuzu da olarak da değerlendirilebilir aslında. O kadar küçük değil ama tabii ki yüzerek yorulmayacağınız bir yer diyelim. Tamamen müstakil dedik. Evin içine bakalım. Evin içi de çok güzel. Özellikle şu ağacı bir gösterir misin? Tam köşede harika bir ağaç var. Muhteşem bir görüntüsü var.
İnanın o kadar güzel duruyor ki sanki böyle ormanın içindesiniz ama şehir merkezindesiniz. Altınkum mahallesindeyiz. Didim'in en iyi mahallelerinden bir tanesi bildiğiniz gibi. Üst tarafta da böyle laminat görünümlü, gördüğünüz gibi ahşap görünümlü figürler verilmiş ve spot aydınlatmaları yapılmış. Kocaman bir pencere var. Salon kısmından bakacağız. Ne yapıyorlardı? Bazıları böyle yapıyor değil mi? O çok iyi. Karpuz seçer gibi böyle ev tanıtanlar da var. Tabii e, bunları böyle anlayamazsınız. Yani bunu vurarak, böyle yaparak anlayamazsınız. E, kavun değil, karpuz değil arkadaşlar. Bunların altyapıları farklı. E, statik farklı. Proje farklı. Ben buraya baktım, bunun üstüne bu sıva yapılmış, bu e, malzeme kullanılmış, burası kalitelidir ya da kalitesizdir diyemezsiniz. Bir inşaatın başlangıcından sonuna kadar neler harcandı, neler yapıldı bunları bilmek gerekiyor. Şimdi girdiğimizde kapı açıldığında dar bir koridorumuz var ama kapattığımızda harika bir görüntü var. Burada vestiyer olarak kullanılacak bir alanımız var. Çok da güzel olmuş. Sürgülü kapı aynı zamanda diğer tarafı da bak şöyle göstereyim, daha anlaşılır olacak. Bunun ikisi bu şekilde. Burası da ortak kullanım lavaboya çıkıyor. O kadar güzel olmuş ki bak buranın içi daha da güzel. Seramikler benim sevdiğim gibi. Dikey döşenmiş. Üst tarafta farklı bir seramik yapılmış. Ben aslında ofiste bunları çok aradım ama bulamadım bu seramiklerden. Bulamadığım için duvar kağıdı yaptırdım üst tarafları. Alt tarafı da Vitra'nın yine dikey laminat görünümlü seramiğini yaptırmıştım. Çok güzel duruyor bunlar. Özellikle bu görüntü muazzam bir görüntü ortaya çıkartıyor. Görüntü görüntü ortaya çıkartmaz ama biz, biz yapınca oluyor galiba değil mi? Böyle arada kaynıyor kelimeler. Güzel bir de lavabomuz var. Gayet şık. Tabii şu giriş biraz sıkıntılı olabilir. Hani takılabilirsiniz buraya. Dikkat etmek gerekiyor. Yan tarafa geldik. Burada ortalama sekiz dokuz metrekare boyutunda bir odamız var. Tavan yüksekliği çok iyi. Dışarıya da artı bir çıkış kapımız var burada. Sürgülü bir kapımız var. Dışarıyı değerlendirebilirsiniz. Ama engelliler için, yürümekte zorluk çeken yaşlılar için, misafirler için kullanılabilecek bir alan. Tabi burada oda olması, burada banyo olmamasıyla bir e, eksi puan olmuş. Ama şöyle düşünebilirsiniz. Evde beş tane oda olduğu için burayı depo olarak da kullanabilirler. Şimdi burada küçük bir banyo var. Şöyle gösterelim. Orada küçük bir banyo var. Daha geniş bir banyodan bahsediyorum. Tekrar göster orayı istersen. Unutmayalım. Böyle geniş bir banyo yok ama rahatlıkla kullanılabilecek bir banyo var. Belki burayı siz çalışma odası olarak da değerlendirebilirsiniz. Çünkü beş tane odamız var arkadaşlar. Çok fazla oda var. Giriş kapısı olmaması çok mantıklı. Çok mantıklı. Gerçekten harika duruyor. Şimdi girdiğimizde ortalama otuz otuz beş metrekare boyutunda bir salon mutfağımız var. L E D ve spot aydınlatmalar yapılmış. altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış. Televizyon ünitesi olarak kullanılacak alanın içi tamamen taş kaplama kullanılmış arkadaşlar. Patlama taş diye tabir ettiğimiz taşlardan güzel duruyor. Buralarda spotlar bırakılmış.
Bunun ışıklarını da yaktığımızda işte aydınlatma bu olacak. Gün ışığı. Buraya amber de kullanabilirsiniz biraz daha ön plana çıkartmak için. Ama gün ışığında renk her zaman idealdir. Şimdi kocaman bir penceremiz var iki tarafta da. Hem jacuzzi kısmına hem de teras alanına buradan rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Mutfağımız da güzel. Siyah güzel bir tezgahımız var. Tezgah arası da gördüğünüz gibi dolabın malzemesinden devam edilmiş. Tabi bu silinebilir, temizlenebilir. Daha da modern durmasını sağlıyor. on yılda geçse bu tezgah arasında hiçbir leke görmezsiniz. Böyle şeyler kullanmak lazım. Aralarda cam kullanmışlar. Güzel olmuş. Gayet güzel. Yazlık için ideal. beş artı bir sekiz milyon beş yüz bin T L. Yan tarafındaki kaçtı? dokuz milyon T L'ydi. Onlar da tekrarlamış olalım. Gayet geniş, kullanışlı. Doğalgaz tesisatı da var. Ve merdiven kısmı. Merdivene trabzan yapmaları çok iyi olmuş. Bunun artık gençlikle yaşlılıkla alakası yok. Bir şekilde tutunmak isteyebiliyorsunuz. Eve yorgun geliyorsunuz. Yukarıya çıkarken o kadar yoruluyorsunuz ki. Ben de beş artı bir bir evde oturuyorum. İnanın bazen o yukarıya çıkmak o kadar böyle zor geliyor ki çıkmıyorum. Bakın beş artı bir evde terası hiç kullanmadım iki senedir. Hiç gitmedim. Şimdi burada üç tane sıralı şekilde odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Nasıl yapalım? Direkt koridorun sonundaki odaya bakalım. Gayet güzel, güzel bir laminat görünümlü seramiğimiz var arkadaşlar burada. Ortalama on yedi on sekiz metrekare boyutunda. Artı ben bu pencerelere bayılıyorum. Neden? Çünkü açtığınızda hem böyle içeri olabildiğince hızlı bir şekilde havalandırabiliyorsunuz. Hem de görüntüsü çok güzel oluyor. Güneş zaten buradan doğuyor. Arka taraftan batıyor. Gün doğumunda da burası ışık alıyor. Güneş önemli. Güneş olmazsa olmazımız. Tabi bunu Ege'nin her yerinde bulursunuz zaten. O güneşi her yerde görürsünüz. Şimdi kocaman bir banyo lavabomuz var. O kadar büyük ki neyi nereye yapsan yapılırmış aslında burada. Çamaşır makinesi, su ısıtıcı yeri, artı duşakabin yeri burada. Duşakabin buraya gelecek. Şöyle alayım köşeye seni. Gömme rezervuarı da gösterelim. Tabi bunların kapak sürekli kapalı olması daha mantıklı geliyor. Gayet güzel bir alanımız var. altmışa yüz yirmi seramiğimiz var. Aynamız da güzel. Hemen N S K marka kullanılmış bu arada. Onu da söyleyelim. Markaları da merak ediyorlar. Şimdi iki tane daha odamız var. Hemen yan tarafında bir odamız. Burası güzel bir oda, geniş bir oda, kullanışlı bir oda. Bir duvar komple dolap yapılmış aşağıdaki maddeden. O gördüğünüz Vestiyer alanından yapılmış. Çok da güzel duruyor. Bunların kulpları yok galiba. Kulplar olsaydı gösterirdik. Sadece burayı gösterebiliyorum. Tabii eksikler var. Yeni ev olduğu için bazı eksikler de zaman zaman yapılıyor. Hatta biz geldiğimizde evde çalışma vardı. iki dakika izin istedik çekim için. Buradaki balkonu açamadım. Diğer taraftan bakalım. Hiç zorlamayayım kendimi, değil mi? Hiç böyle gezmemiş gibi oluyoruz. Hiç evi görmemişiz. İlk defa geziyormuşuz gibi oluyor ama öyle değil. Kapıyı kontrol etmemişiz. Şimdi burada da ana yatak odamız var. Kocaman bir ana yatak odamız var. Ortalama yirmi beş metrekare boyutunda bir oda arkadaşlar burası. Sadece odadan bahsediyorum. Artı ebeveyn banyomuz var. İstediğiniz gibi değerlendirebileceğiniz, eşyalarınızı rahat rahat yerleştirebileceğiniz bir oda. Tavan yüksekliğine yine değinelim ki çok güzel bir tavan yüksekliği var. Artı gün ışığında spotlar ya da gün ışığında ledler, beyaz spotlar kullanılmış. Bak buradaki seramik o kadar tatlı olmuş ki. Çok güzel olmuş. Harika bir seramik var. İnanın şuradaki seramik muazzam olmuş. Bak şu seramikleri gösterir misin? Yakından göster. Eğer evinizde kullanmak isterseniz bu ara geçişleri harika duruyor. Üst tarafta da bunu şeyde de görmüştük. Hisar Mahallesi'nde bir iki tane evde de görmüştük. Ben orada gördüm ilk. Çok sevdim. Buraya da kullanmışlar. Şu an seramikler de çok pahalı. Her şey pahalı. Fiyat yetmiyor. Aşağıdaki seramik de güzel. Bazı böyle farklılıklar çok hoş duruyor değil mi? Balkonu unuttuk, gene gidiyorduk. Balkonu da gösterelim. Güzel bir balkon var burada da. Gayet şık. Güzel bir balkon arkadaşlar burası da. Geniş mi? Geniş. Kullanışlı mı? Kullanışlı bir balkon. Şöyle bir ön tarafı gösterir misin? Ön tarafı bir göster. Jacuzziye buradan atlamayın. Bir yerinizi kırarsınız. Denize yakınlığı da çok daha hoş bir avantaj oluyor. Hemen şuradan yürüyerek karşısı zaten sahil, buradan da gözüküyor. Yukarıdan daha net göreceğiz. Daha net göreceğiz. Ev büyük olunca temizliği de düşünülüyor değil mi? Burayı nasıl temizleyeceğiz acaba? Kaç kişi temizleyecek burayı? Bu arada Didim'de temizlikçi bulmak da zor. Kimse yok. İnanın bulamıyoruz. O kadar zor ki. Yani buraya gelip şöyle güzel bir temizlik şirketi açarsanız çok güzel para kazanırsınız. Artık buradan girişimci kadınlarımıza duyurulur. Kesinlikle düşünün. Şimdi bir odamız var, terasımız var. Burada bir banyo lavabomuz var. Böyle bir depo alanı yapılmış buraya. Burayı bir gösterelim önce. Elzem durumlarda belki küçük mini bir oda olarak da değerlendirilebilir. Hızlıca çıkalım. Ve genel kullanım banyo lavabo. Burada farklı seramikler kullanılmış. altmışa yüz yirmi koyu renk tabanda, duvarlarda da daha açık kullanılmış. Duvarın içerisinden geliyor N S K marka duş başlığı ve musluklarımız var. Gayet şık. Ve odamız. Oda da çok geniş. Gerçekten geniş bir oda. Şurayı bir açalım, bir havalansın. Güzel bir oda arkadaşlar. Kocaman.
Buna şunu sığdırırsınız, bunu sığdırırsınız gibi bir hadsizlik yapmak istemiyorum. Her şeyi sığdırırsınız. Siz benden daha iyi biliyorsunuz zaten. Gayet güzel bir yerleşim planı var. Oraya televizyon tesisatı koymuşlar. Yatak başlığı burada. Çok büyük bir televizyonda harika bir görüntü olacaktır. Tabii bir de terasımız var. Terası da gösterelim. Şimdi şurası Polis Akademisi'nin olduğu yer. Hemen ön tarafımız Martı sitesi. Gördüğünüz gibi karşı taraf deniz ama şu ağaçların ön tarafı da sahil kısmı arkadaşlar. Burası bir koy. Mini bir koy olduğu için siz orayı görmüyorsunuz şu anda. Güzel de bir görüntüsü var. Yine zemindeki bahçedeki terasta kullanılan seramik burada da kullanılmış. Çok da hoş duruyor. Yeşilkent'e çok yakın, denize çok yakın. Ortalama beş yüz metrekare arsa içerisinde güzel bir villa sahibi olacaksınız. Ödeyeceğiniz rakam sekiz milyon beş yüz bin T L. İyisiyle kötüsüyle güzel bir ev gezdik. Değil mi? Harika. Yapılmış her emeğe saygımız var. Burası da güzel evlerden bir tanesi. Konum olarak gerçekten bulunmayacak bir konumda. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Hata bizim, affetmek sizin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir villaydı. Gezmek istiyorsanız sağ sol alt köşelerde numaramız var. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.